Neye izin verseydim? Was sollte ich dich lassen diyebiliriz. Veya was sollte ich dich lassen? Neye izin vermeliydim? Bunlara takılmayın işte. Bunlar çok önemli değil. Veya bunu da diyebilirsiniz. Was sollte ich dir erlauben? Ama burada dir kullanacaksınız. Bu önemli işte. Bunlar önemli. Dalga mı geçiyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Bu bir kalıp aslında. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Türklerin bir kalıbı var. Almanların da var ama bir kalıbı. Bunu birebir tercüme etmiyoruz. Alıp da birebir oturup düşünüp kelimeleri tercüme etmiyoruz. Almanların kalıbını kullanıyoruz. Witze, fıkralar ve bu manayı veren bir kalıp bu. Machen'i mi kullanacağız? Gehen'i mi? Lassen'i mi? Şimdi bu üç tane birini seçiyoruz ve çekiyoruz. Machst du Witze? Bu bir kalıp. Almanların kalıbı, bu Türklerin kalıbı. İkisi aynı manayı veriyor. Bunu kullanacaksınız. Okey? Sorulara geçiyoruz. Macht Ali Witze? Ali fıkra mı yapıyor? Ali, yani böyle denir mi işte, görüyorsunuz Türkçe'de. <laughs> Ali dalga mı geçiyor diyoruz. Evet, Oya'yla dalga geçiyor. Welchen Witz macht er? Hangi fıkrayı yapıyor? Tercümeyi böyle ederdik. Ama aslında Türkçe'de de nasıl dalga geçiyor diye sorardık, değil mi? Was er erlauben sollte. Bu bir soru değil. Bu bir Relativsatz. Burada bir cümle var. Bu yan cümle. Hı. Ali tekrar soruyor. Neye izin vermeliydi? Was er erlauben sollte. Neye izin vermeliydi? Bu. Yan cümle. Burada nokta var. Bu bir soru değil. Relativsatz. Okay? Was hat Oya angestellt? Oya ne halt yedi? Sie hat etwas angestellt. O bir halt yedi. Bir. Was hat sie angestellt? Ne halt yedi? Sie hat einen Fehler gemacht. Burada machen'i kullanacaksınız. Hata ile beraber kullanacağınız fiil machen. O bir hata yaptı.
Was hat Oya gemacht? Oya ne yaptı? Sie hat einen Fehler gemacht. Burada işte yine tekrar söylüyoruz. O bir hata yaptı. Was war ihr Fehler? Onun hatası neydi? Neydi? Hatırlıyor musunuz? Bilmiyoruz. Wir wissen es nicht. Çünkü hikayede onun hatası okunmuyor. Warum hat sie den Fehler gemacht? Neden yaptı o hatayı? Onu biliyoruz ama sebebini biliyoruz. Çünkü weil Ali ihr etwas nicht erlaubt hat. Çünkü Ali ona bir şeye izin vermedi. Was hat Ali ihr nicht erlaubt? Ali ona neye izin vermedi? Hatırlıyor musunuz? Neye izin vermedi? Bilmiyoruz. Das wissen wir nicht. Bilmiyoruz. Nereden bilelim? Hikayede geçmiyor.